Maalesef dün akşam aldığımız acı bir haber. Elim bir helikopter kazasında şehit olan askerlerimiz var. Askerlerimizin ismini tek tek okumak istiyorum. Korgeneral Osman Erbaş, Albay Şentürk Aydınyer, Pilot Yüzbaşı Tayfun Kureş, Pilot Yüzbaşı Gökhan Uysal, Yüzbaşı Salih Sarıoğlu, Assubay Kıdemli Başçavuş Mehmet Demir, Assubay Kıdemli Üstçavuş Ömer Umulu, Assubay Üstçavuş Nazmi Yılmaz, Assubay Kıdemli Çavuş Şükrü Karadirek, Uzman Çavuş Tolga Demirci, Uzman Çavuş Hakan Gül. Allah gani gani rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin. Allah şehadetlerini kabul eylesin inşallah. Tabi bu haberle yüreğimiz yandı. Allah tekrar hepsine rahmet eylesin. Yaralı askerlerimize de iki tane yaralı askerlerimiz var. Onlara da acil şifalar diliyorum Rabbimden. Kıymetli basın mensuplarımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle gerçekleştirmiş olduğumuz 7. Olağan İl Kongremizde İl Başkanı seçilerek görevi devraldım. Geçtiğimiz pazartesi günü İl Yürütme Kurulumuzu belirleyerek görev dağılımımızı yaptık. Artık planlı bir şekilde faaliyetlerimizi sürdürmeye başladık. Yeni İl Yönetim Kurulumuzun, İl Yürütme Kurulumuzun şehrimiz ve ülkemiz adına hayırlı çalışmalar yapmasını Yüce Allah'tan diliyorum. Bizlerin nihai amacı milletimize hizmet etmektir. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tabiriyle bizler milletimize efendi olmaya gelmedik, hizmetkar olmaya geldik. Bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de 2020 yılı ne yazık ki milletimiz için çok zor geçti. Çin'in Wuhan kentinden tüm dünyaya yayılan ve ülkemizi de etkisi altına alan koronavirüs salgını ile mücadele etmeye millet olarak devam ediyoruz. Bu salgınla mücadelede cansiperhane çalışan tüm sağlık çalışanlarımızı saygıyla anıyorum. Görevleri esnasında şehit olan sağlık çalışanlarımıza ve hastalık dolayısıyla da vefat eden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum.
AK Parti iktidarı olarak Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde 19 yıldır yapmış olduğumuz tüm yatırımlar neticesinde çok daha zorlu geçmesi beklenen bu süreci diğer dünya devletlerine göre daha az hasarla atlattık ve devam eden mücadeleyi de aynı hassasiyetle sürdürüyoruz. Bir sağlıkçı olarak özellikle belirtmek istiyorum ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ülkemiz sağlık alanında adeta çağ atlamıştır. Sağlık alanında yapmış olduğumuz altyapı yatırımları, hastane yatırımları, tedavi süreçlerinde yapılan iyileştirmeler ve gelişmeler herkesin, tüm kesimlerin malumudur. Yalnızca sağlık alanında değil, birçok alanda ülkemiz önemli başarılara imza atmıştır. Böylesine zorlu süreçlerin üstesinden kolayca geliyor olmamızın asıl sebebi budur. Cumhurbaşkanımızın ileri görüşlülüğü, geleceği düşünerek yapmış olduğu tüm yatırımlar bugün karşılaşmış olduğumuz tüm zorlukları kolaylıkla aşmamızın ana kaynağıdır. Biz de görevi devraldığımız günden itibaren AK Parti Trabzon İl Başkanlığı olarak bütün teşkilat mensuplarımızla birlikte kuruluşumuzdan itibaren bugüne kadar üst üste koyulan bütün emeklerin neticesinde alınan başarılarla geleceğe daha emin ve daha güçlü bir şekilde büyüyerek gidiyoruz. Önceki dönemlerde yapılan tüm çalışmalar ve alınan tüm başarılar bizim için temel oluşturmaktadır. Bizler yeni bir şey keşfetmeden bugüne kadar yapılan tüm çalışmaların üzerine başarılar koyarak devam edeceğiz inşallah. Bir kez daha kuruluşumuzdan bugüne kadar partimizin gelişmesinde emeği olan tüm teşkilat mensuplarımıza canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Her biri bizler için önemli bir değer ve yapı taşıdır. Bugün üzerimize almış olduğumuz sorumluluğun farkındayız. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizi geleceğe daha güçlü taşımak ve daha güçlü taşımak için çok daha fazla çalışacağız, çok daha fazla emek sarf edeceğiz, çok daha fazla mücadele edeceğiz. Bu hassasiyetlerle çıktığımız bu yolda bütün teşkilatlarımızı ziyaret ederek çalışma prensiplerimizi ilçe başkanlarımıza ve teşkilatlarımıza aktardık. Onların talep ve beklentilerini dinledik. Gençlik kollarımızla, kadın kollarımızla, mahalle teşkilatlarımızdan ilçe teşkilatlarımıza kadar 2023 hedeflerine ulaşmak için var gücümüzle mücadele edeceğiz.
Hep birlikte uyum içerisinde çalışacağız. 2023 seçimlerinden de büyük bir zaferle çıkacağız inşallah. Yeni yönetim anlayışımızla milletimizin gönlüne dokunmaya devam edeceğiz. Partimizin kuruluş ilkelerini önceleyerek siyasette ve belediyecilikte 94 ruhunun samimiyetiyle birlikte adeta yeniden bir doğuş yaşayacağız. Tevazuyla, samimiyetle ve gayretle çalışmalarımıza başladık ve bu şekilde sürdüreceğiz. Mevlana'nın dediği gibi cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol, şefkat ve merhamette güneş gibi olacağız. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi, hiddet ve asabiyette ölü gibi olacağız. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi, hoşgörülülükte deniz gibi olacağız. Ve olduğumuz gibi görüneceğiz. Yeni yönetim anlayışımız sahada siyaset yaparken bu şekilde olacaktır. Bunların yanı sıra şehrimize yapılan yatırımların takipçisi ve bekçisi olmaya devam edeceğiz. Kıymetli hemşerilerimizin sorunlarını çözmek adına üzerimize düşen tüm vazifeleri yerine getirmek için gayret sarf edeceğiz. Bu hassasiyetlerle siz değerli basın mensuplarımızla birlikte uyumlu bir şekilde çalışarak yapmış olduğumuz çalışma ve faaliyetleri sizlerin aracılığıyla kıymetli Trabzonlu hemşerilerimize ileteceğiz. Şimdiden bizlere verecek olduğunuz desteklerden dolayı sizlere teşekkür ediyor. Basın toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum.